Dostlar, hepinize merhabalar. Normalde iftar sonrasında bu analizi yapacaktım ama piyasa derinden düştüğünden dolayı meraklısınız, endişe duyuyorsunuz. O yüzden hemen merakınızı giderelim. Evet. Dün şöyle bir şey oldu. Tam anlamıyla coinlere daldım, saldırdım ve anladım ki bunlar düşecek. Yani piyasa düşmeye devam edecek. Çünkü satış baskısı tekrar baskın oldu. Bu yüzden şu komutları kullandım. Bu komutların anlamı şudur. 5 dakikalıkta, 15 dakikalıkta Bitcoin'in düşüşüne en iyi direnen ve aynı zamanda Bitcoin yükseldiğinde de olumlu tepki veren coinleri buldum. Ve bu coinler arasında Jupiter, GTO ve PYT gibi coinler buldum. Bu coinleri dönüştürerek sepetimi bir nevi sigortaladım. Evet, bu stratejim aslında doğru oldu. Niye diye soracak olursanız bu kadar derin düşüşe rağmen bakın şöyle Jupiter tarafında güzel yükseliş var halen. GTO tarafında, PYT tarafında var. Ama diğerlerine baktığınızda yani işte CRV olsun, AVAX olsun, Ethereum Classic olsun, IOTA olsun %10'dan 10 civarına düşmüşler. Bu strateji doğru oldu. Şimdi gelin biraz Jupiter'in hikayesinden de bahsetmek istiyorum açıkçası. Biliyorsunuz Decentralized Exchange dediğimiz merkeziyetsiz borsalarda Uniswap'i hacim olarak geçen bir proje oldu. Bu da Jupiter'dir. Yani Jupcoin oradan geliyor aslında. Solana üzerine çalışan bir cross-chain özelliği olan, yani diğer tüm blockchain ağlarıyla çalışan, entegre olan, dolayısıyla likidite havuzu problemini büyük ölçüde çözen ve ileride de gördüğüm kadarıyla arayüzünü karıştırdım, vadeli işlemi destekleyecek birçok coin'de, token'da işlem şeyi var. Bu liste bence ilginç. Mesela Raydium ve Orca'da bir Solana ekosistemi içerisindeki bir DEX projeleridir. Neden bunlar çok öne çıkıyor? Neden bunlar yükseliyor? Çünkü Solana'daki TPS hızları 3000'lerin üzerinde çıktı ama Ethereum'daki derece güncellemesine rağmen halen 20-30'lara görüyorum gördüğüm kadarıyla. Hani şeyler TPS derinden bahsediyorum. Bu yüzden bu dönemlerde Jupiter gibi Solana ekosistemindeki DeFi projelerine, DEX projelerine dikkat etmekte fayda var. Ben açıkçası Jupiter Coin'de dün itibariyle 3 kaldıraçlı bir pozisyon açtım ve bunu mümkün olduğu kadar bekleteceğim. Yani toplam bakiye bir 10 katına çıktığında pozisyonu kapatmayı düşünüyorum. Umarım gerçekleşir. Evet, şimdi hadi gelelim piyasa bir sorgulayalım. Piyasada nakit girişleri ne durumda? Nakit girişlerine baktığımızda yani bu 49. Şimdi iki tane kritik değer var. 50'nin altına indiğinde riskli oluyor piyasa. Fakat 49'un altına indiğinde piyasa çok riskli oluyor dostlar. Biz uzun zamandan beri 50'nin altına düşerse piyasada uzak kalmak lazım dedik. Hele 49'un altındaysa o an yani o zaman Bitcoin hareketine dik duran coinlerde işlem yapmak gerekiyor. Kurnaz Avcı şu an coin'i öneriyor mu? Gelin bakalım.
Kurnaz Avcı gördüğüm kadarıyla böyle fan tokenlarını önermeye başlamış. Yani dolayısıyla bir fan tokenlarını şöyle bir takip edelim. IO boşluk fan yazalım. Fan grubundaki coinlerde durum nedir? Evet, o zaman yani yavaş yavaş bir böyle fan token sezonu ya da kısa vadeli bir sezon geliyor olabilir. Evet. Başka burada göreceğimiz bir şey var mı? IO komutuyla birlikte en güzel nakit girişlerine sahip olan, nakit gücü en iyi olan coinler hangileri? Burada baktığımızda Sui'yi görüyoruz, OneRay'i görüyoruz, Jupiter'i görüyoruz. Jupiter olması açıkçası beni mutlu etti. Ama hani şöyle baktığımda çok da böyle iştahlı bir piyasa var diyemem. Evet, şu piyasada, Bitcoin düştüğü piyasada bence Bitcoin'in karşısında dik durabilen coinleri sorgulamak lazım diye düşünüyorum. Bu yüzden G boşluk D boşluk A5M komutunu yazdığımızda karşımıza Bitcoin'in hareketine göre nasıl coin'e nasıl tepki verdiğini görürüz. Biraz eğitim niteliğinde bir video olsun. Bakın şu sütun Bitcoin yükseldiğinde Bitcoin'den fazla yükseldi mi sorusuna cevap verir. Birin üzerinde ise Bitcoin'den daha fazla yükselmiştir. Bitcoin'in yükseldiği barlarda. Şu üçüncü sütun ise Bitcoin'in düşmesini analiz eder. Bu değerin birden yüksek olması Bitcoin'den daha fazla düştüğü anlamına gelir. Yani olumsuz bir datadır. Dolayısıyla ikinci sütunun birin üzerinde olması, üçüncü sütunun da birin altında olması. Yani Bitcoin yükseldiğinde Bitcoin'den daha fazla yükselmesi, Bitcoin düştüğünde de Bitcoin'den daha az düşmesine dikkat ederiz. Sağ tarafta MTS değeri var. MTS değerimiz kısa vadeli pahalılık skoru. Bu değer 1'in üzerinde ne kadar üzerindeyse o kadar pahalıdır. 1'in ne kadar altındaysa o kadar da aşağı ayrışmış anlamına gelir. Şimdi gelin bakalım. Hem increase score yani ikinci sütun birin üzerinde olacak, üçüncü sütun birin altında olacak ve MTS değeri düşük olacak. FET'e bakıyorum. FET aşağı yukarı bunu sağlıyor. Render aşağı yukarı sağlıyor. Şey geldik, Maker'a geldik. Maker'da yani sağlıyor gibi ama yani bu değerleri ben iptal edeyim. Neden derseniz biri saymayalım. Yani birin altındaki 0.99 değerlerini sayalım. O yüzden biraz daha aşağı doğru inelim. Bize uyan coinler var mı? Hemen bir göz ucu bakalım. Gördüğümüz kadarıyla yani Jito'da diyeceğim ama Jito'da bu değer yine 1. Yani anladığım kadarıyla Bitcoin düştüğünde ve Bitcoin yükseldiğinde iki anlamda da güzel tepki veren coin yok. O yüzden ben tekrar şey yapıyorum. FET dedik, Render dedik, Sei dedik, Maker dedik, Jito dedik. Başka coinler var mı? Aşağı doğru iniyorum, bakıyorum.
Gördüğüm kadarıyla çok dikkatimizi çeken coinler yok. Tekrarlıyorum. FET, Render, SEI, Maker ve Jito. Sanki böyle bir DeFi zamanı geldi gibi gözüküyor ama şu an bunu söylemek için erken olabilir. Bir de 15 dakikalık zaman periyodunda değerlendirelim. Bu ikinci dataya, yani ikinci kelimenin D yazmamız sebebi Bitcoin'in düşüşlerine göre sıralama yapmak ve Bitcoin'in düşüşlerini A yazdığımızda da Bitcoin'in düşüşlerine en az tepki veren, yani en az düşen coin'leri getiriyoruz. Bu anlama geliyor G raporunda. Evet, burada şu an sanırım yeni bir rapor oluşuyor. Yeni rapor oluştuğundan dolayı veri biraz sonra bize gelecektir. Şimdi T boşluk BTC yazalım. T boşluk BTC yazdığımızda Bitcoin'in destek dirençlerini görürüz. Evet, yani destek aşağı yukarı 64.000 65.000 civarında normaldir. Uzun vadeli olarak baktığımızda da en yakın desteğin 59 binlerde olduğunu gösteriyor. İki tür yapay zeka modelimiz var. Birisini yayınlamadım. Biraz daha uzun vadeli tahmin yapan yapay zeka modelimiz 59 binlere işaret ediyor ilginç şekilde. Geçen 59 binlere düşmüştü gerçekten. Piyasa yükselmesine rağmen hala bunu kararlı şekilde sürdürüyor bu tahmini. Diğer yayınlamadığımız yapay zeka ise 63.256 tahmini yapıyor. Bu ilginç bir tahmin. Yani ne model üretirsek üretelim yapay zeka tarafında durmadan düşecek tahmin yapıyor. Hatta bunu dün VIP'lerimizle bunun değerlendirmesini yaptık. Yani niye yapay zeka sürekli böyle bir düşüş tahmini yapıyor? Piyasa aslında yükseliyor falan. Bugün de düştü. Umarım o rakamlara da gelmez. Umarım yapay zeka başarısız olur ümidiyle davranıyorum. Evet, şimdi şeye bakalım tekrar. G raporunda tekrar ulaşabilecek miyiz? Bir bakalım. Eğer gelmediyse evet, sistemde rapor üretilmemiş 15 dakika geçtiğinden dolayı. Diğer raporlara bir de bakmak istiyorum. Şu an en fazla nakit girişi olan coinlere tekrar bir göz atmak istiyorum. En fazla nakit girişi Bitcoin tarafına, sonra Solana tarafında. Dostlar, şu anki gördüğüm kadarıyla Solana ekosistemi coinleri biraz daha dikkat çekiyor. Neden anladık? Jito gibi işte Jupiter dedik. Sonra PYT gibi Oracle coin'den bahsettik. Bu coinlerde güzel bir ayrışma var. Yani burada hani baktığımızda Jito tarafını, Jupiter tarafını, PYT tarafını Bitcoin'den bile daha dik durduklarını, hatta yeşillendiklerini görebilirsiniz. Peki hocam, piyasa ne zaman düzelir? Bunu tam olarak size net cevabını veremem ama şu alarmı kurmanız gerçekten çok önemlidir. NLS boşluk, şuraya en sağına bir tane bir artı yerleştirin. Yani Bitcoin'in günlük alış baskısı düzeldiğinde bana bildirim at kardeşim anlamına geliyor. NLS boşluk BTC, bir de 12 saatlik zaman dilimi verisi düzeldiğinde o kısma bir artı yerleştirelim. Bu zaman diliminde alış baskısı olduğunda Hemen bize bildirim atsın. Bir de NLS yazdık. Ardından IO yazdık tüm coinleri ifade etmesi için ve sonuna bir tane artı ekledik. Hatta ona da yetinmeyelim. Bir de 12 saatlik zaman diliminde alış baskısı düzeldiğinde bu bildirimi de atsın. Ben aynı zamanda Solana ekosistemi coinlerinde bir canlılık olduğunu görüyorum. Bu yüzden Kurnaz Avcı tarafında bir önerilmeye başlandığında mesela Jito yazdım. Bu ne anlama geliyor? Kurnaz Avcı Jito'yu önerdiğinde bana özelden bildir demek. Bir de NK boşluk ne yazalım? Jüpiter coin yazalım. Bir de fan tokenları yazalım. Mesela NK boşluk işte bar dedik. NK boşluk Santos diyelim. Bunlar da bir önerim olduğunda bize bildirim atacak. Evet, zaten bar önerildiğinden dolayı şu an bakın canlı olarak bize bu öneri geldi. VIP'lerimiz Bitcoin tam olarak nereye düşer, nereden döner bunu tam olarak göremiyoruz. Ama bildiğimiz kadarıyla ETF'lere giren nakit girişinde bir azalma olmuş. Dün 124 milyar dolarlar dolaylarında bir nakit girişi olmuş. Hatırlarsınız rekor kırdığı gün 1 milyar doların üzerinde bir nakit girişi olmuştu. Piyasa bazıları buna bağlıyor. Bazıları long işlemlerin likide edilmek için düşüldüğüne inanıyor. Bazıları da piyasa zaten yükseldi, bir düzeltme yapması gerektiğine inanıyorlar. Şimdi piyasanın şiştiğini görmenin en güzel yöntemi AP komutudur. AP komutuyla birlikte kısa vade olarak coinlerin gücünü şurada görebilirsiniz. Bu değer bugün 8'lerdeydi, 7'lerdeydi. Dolayısıyla bu değer 10'un altına düştüğünde piyasa kısa vadede çok ucuz anlamına geliyor. Ama bu değer 90'ın üzerine çıkarsa o zaman piyasa şişti anlamına geliyor. Bir de burada Bitcoin karşısında gücü var kısa vadeli olarak. Bu aslında şu da anlamına geliyor. Piyasa sadece dolar karşısında değer kaybetmedi, Bitcoin karşısında iyi değer kaybetmiş. Bu iki rakamın da 20'nin üzerine tutulmasıyla piyasa rahatlar. Bunu söyleyeyim. Bir de uzun vadeli bir skorumuz var. Bu skor geçenlerde 99'lara kadar çıktı. Bu rakamın 99'lara kadar çıkması açıkçası biraz beni endişelendirmişti. Neden diye soracak olursanız uzun vadeli 100 üzerinden 99 olması piyasanın hiç olmadığı kadar şiştiği anlamına geliyor. Bu değer 80 civarına düşerse boğa piyasasında güzel bir alım fırsatı verir. Ama 80'lere doğru düşmesi için de piyasanın iyi düşmesi gerekir. Bu yüzden sizi gözünüzde korkutmak istemiyorum. Evet, alarmlarımızı kurduk ve doğru coinleri seçmeye çalıştık. Özellikle GTO, JUP gibi, Jupiter'de açtığım işlemi sizden bahsettim. Ve PYT gibi Solana ekosistemindeki Oracle coin'den bahsettim. Bu coinleri düşünebilirsiniz. Onun haricinde fan tokenlarını düşünebilirsiniz. Piyasada nakit dengesi böyle oluşmaya başlayınca, nakit girişi satışları karşılamaya başlayınca bize özelden bildirim gelecek. O vakit risk iştahımızı artıracağız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Biraz daha uzun tutmaya çalıştım.
Hepinize hayırlı iftarlar. Allah kabul etsin. Görüşmek üzere.